Bana göre Choti Gorav'a hak ettiğinden fazla gelir diye düşünüyorum. Yani o zaten şöhretli, zengin ve hayat boyu yetecek serveti var. Bayan Gorav Sharma olmak ona başka ne katabilir ki?
Törenden sonra gelini evli bir kadının yıkayıp zerdeçalı temizlemesi uğur getirir. Umuyorum ki sen de kocandan aynı sevgiyi görürsün Divya.
Seni tam on yıl bekledim Divya. Ama Bhopal'e gelir gelmez yaptığın şey beni görmek yerine nişanlanmak mı oldu?
Rac'ı hala seviyor musun? Bu soruya cevap vermek istemiyorsun. O zaman sorumu değiştireyim. Beni seviyor musun?
Ben seni bırakıp babamın evine dönmeye karar verdim. Hayatından çıkıyorum.
Babli biletini alıp seni otobüs durağına bırakacak. Eğer mümkünse lütfen beni affet.
Alo, ben Sarita'yla konuşabilir miyim?
O baba evine döndü. Artık buradan gitti.
Ne?
Vidisha için son otobüs kalkıyor.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.